Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. İbrahim Celikkol ve Mihre Celikkol çiftinin yepyeni muhteşem bir videosunu hazırladım. Biliyorum YouTube kanalımda İbrahim ve Mihre e, severler çok. Bu yüzden de onların çok güzel görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.